Merhabalar sevgili Boğa burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sevgili boğalar, ben bugün sizin için kahve falı bakmak istiyorum. Bugün e, önce kahve falı bakacağım, daha sonra tarot kartlarımıza bakacağız arkadaşlar. E, yakın zamanlara niyet alıyorum. Böyle bir değişiklik yapalım dedim. E, ve kahve falımıza başlayalım öncelikle hazırsanız. Dilekler tutulsun. Şöyle fincanınıza odaklanın. Neyse haliniz o çıksın falınız diyerek şöyle fincanımı açmak istiyorum boğa burçları için. Evet, şimdi arkadaşlar birisi sizi çok üzüyor, gönlünüzü, kalbinizi çok kırıyor ama içinize atıyorsunuz. O kalbinizi kırdıkça, siz sustukça o sizin kalbinizi kırmaya devam edebilir, bilginiz olsun. Eğer üzülüyorsanız, kırılıyorsanız bir kişinin sözlerin, sözlerinden, hareketlerinden, tavırlarından bir şekilde negatif alıyorsanız bunu söylemek isteyeceksiniz. Ki söylediğinizde ferahlayacaksınız. Çünkü böyle ya çok yakın çevrenizden biri ya bir arkadaşınız ya da belki partneriniz de olabilir. Yanlış anlaşılmalar var aranızda. Sosyal olarak birbirinize ciddi anlamda yanlış anlıyorsunuz. Bilginiz olsun. Bunlar düzelecek ama. Yani çabucak toparlayacaksınız. Şimdi iki kişi var arkadaşlar. İki kişinin sizinle uğraştığını düşünüyorsunuz ki böyle karşınızda durmuşlar. Sanki bir düşmenizi bekliyorlar, bir sıkıntı yaşamanızı bekliyorlar. Bir M harfi gördüm. Ee, yani başka da bir harf vermedi ama bir M harfi verdi. İsim ve soy isimler de olabilir. Ee, bir kişiyle ilgili, bu sizinle uğraşan bir kişiyle ilgili de şöyle gösteriyor. Çok böyle sevgi dolu görünür, çok iyi niyetli görünür. Dışarıya çok farklı görünür ama içten içe çok farklı bir insandır diyor. İki yüzlü bir insandır. Ee, sizinle uğraşan kişilerden bir tanesiyle ilgili bu şekilde görüyorum. Yalnız öyle bir şey ki e, yani bazen kendinizi gerçekten çok çıkmazda hissediyorsunuz. Onlara karşı artık böyle e, yani bir şeyler söylemek istiyorsunuz veya dönüp gitmek istiyorsunuz arkadaşlar. Yani bu durumda uğraşmak istemiyorsunuz. Bazı boğa burçları için e, bazı değişimler söz konusu olabilir. Yani işinizden memnun değilseniz, bu durumu işinizde yaşıyorsanız işiniz, işinizi değiştirmek isteyeceksiniz. Arkadaş ortamınız, yakın çevrenizde yaşadığınız bir şeyse yani gerçekten yalnız kalmayı bile tercih edeceksiniz. Çünkü çok bunalmışsınız.
Bir de üstünüzde şey var. Böyle güvenemiyorsunuz arkadaşlar. Ya böyle bir enerji var. Kimseye güvenemiyorsunuz. Kimseye inanamıyorsunuz. Ee, sonunda sanki hep bir zarara uğrayacakmışsınız gibi hissediyorsunuz. Ve o yüzden biraz yalnızlaşıyor da olabilirsiniz. Ama güvendiğiniz tabii ki e, az da olsa birkaç insan var. Ve bu kişilere karşı da kendinizi, gönlünüzü, yüreğinizi sonuna kadar açıyorsunuz. Gerçekten de çok fedakar bir yanınız da var. Öyle güzel bir haber alacaksınız ki böyle telefonla gelecek bir haber var. Birli bir zaman, bir gün, bir hafta, bir ay içerisinde böyle hiç beklemediğiniz bir anda gelecek bir haber. Çok sevineceksiniz. Bu haberi aldıktan sonra böyle biraz uzun yüzlü, açık tenli, iri gözlü bir kadına haber vereceksiniz. Burada duyduğunuz her neyse bu sevincinizi böyle bir böyle bir kişiyle paylaşacaksınız arkadaşlar. Ve karşınızdaki insan da en az sizin kadar sevinecek görünüyor. Bu arada E, maddi konularla ilgili biraz düşüncelisiniz, borçlanmalarınız olabilir. Yalnız Mayıs ayında, hani böyle Mayıs ayında böyle bir şeyler yapmak isteyebilirsiniz. Yani borçlarınızı ödemekle ilgili özellikle e, bir adımınız olabilir, bir yol çizmek isteyebilirsiniz. Maddiyatla ilgili sıkıntıları geride bırakacaksınız. Çok bunalıyorsunuz, yani maddi konular sizi bayağı bunaltmış. Ama çözümler e, bulacaksınız arkadaşlar. E, bu arada sizi gözlemleyen, izleyen birisi var sanki. Yani ayrıldığınız birisinden ayrıldıysanız hani böyle sizi e, görmeye çalışıyor, e, gözlemlemeye çalışıyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Bir şekilde yani aklı fikri de sizde, burada çok düşünen birisini görüyorum. Yalnız uzaktan bakıyor, yani bir adım da atmıyor, böyle bir gözlemleme enerjisinde. Evet, şöyle tabağımıza da bakalım sevgili boğalar. Şimdi, şimdi ben buraya ilk baktığımda ne görüyorum biliyor musunuz? Sizin hedefiniz, yapmak istediğiniz ne ise, yani şöyle kendiniz ve sevdikleriniz için bir şey yapmak istiyorsunuz siz. Ee, bunu başaracaksınız, bunu gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Bazılarınız için ise işinde yükseliş var. Bazılarınız için güzel bir iş fırsatı var. Güzel bir iş fırsatı yakalayabilirsiniz. Ee, bazılarınız için ise ailenizde bir kişi işle ilgili böyle bir sınava girdiyse, mülakat olduysa, işle ilgili görüşme olduysa Güzel sonuçlanacak görünüyor. Çok güzel haberleriniz var çünkü. Hane olarak, ev olarak böyle huzurlusunuz, mutlusunuz. Hane olarak, ev olarak bir şeyleri e, yükseltiyorsunuz hayatınızda. Şurada böyle deve çıkmış arkadaşlar ama taşınma gündeminiz varsa taşınacaksınız. Yani yakın zamanda hani çok da ertelemek istemeyeceksiniz. Bir de bakın böyle size hayranlık duyan bir insan. Arkadaşlar yeni tanıştığınız biri olabilir. Ya gerçekten sizi çok beğenmiştir, sizden çok etkilenmiş olabilir. Yeni tanıştığınız birisi bu. Böyle biraz durgun bir yapıda görünüyor ama aslında içten şöyle o kadar da durgun değil. Yani göründüğü gibi biri değil. Ee, sadece kendisini kolay e, anlatamıyor. Karşısındaki kişiye çabuk güvenemiyor. Yani birisini çok etkilemişsiniz. Güzel bir intiba bırakmışsınız üzerinde. Bir O ya da Ö harfi de olabilir bu arada isminde, soy isminde sevgili boğa burçları. Evet, şöyle arkadaşlar kahve bakımımızı bitirdik. Şöyle bir de kartlarımıza soralım. Hem aşk hayatınızı soracağım, hem iş hayatınızı soracağım. Şöyle tarot bakalım bir de. Şimdi önce aşk hayatınızla ilgili üç tane kart seçelim arkadaşlar. Bakalım aşk hayatınızla ilgili ilk olarak neler söyleyecek bize. Şimdi evet sevgili boğa burçları. Şöyle yapalım. Evet. Partneriniz size yalan söylemiş olabilir. Partneriniz size bir şeyleri eksik anlatmış olabilir. Ee, şöyle ki onunla ilgili ya da sevdiğiniz insan diyeyim, yeniden öğreneceğiniz şeyler var. Aa, hiç bilmiyordum böyle bir şey nasıl olur diyeceğiniz şeyleri öğreneceksiniz onunla ilgili. Belki sırlarını, belki yaşadıklarını, belki de size söylediği bir yalanı. Ama kendisi söyleyip itiraf edecek. Ben böyle böyle bir şey söylemiştim ama bu durum doğru değil veya aslında benim hayatımda böyle böyle bir durum var diyerek size söyleyebilir. Yani diyor ki bilinmeyen durumlar bilinecek, konuşulmayan şeyler konuşulacak ama e, şöyle söyleyeyim, bu ilişkinin hayrına mı, hani e, bu, bunların konuşulması aranızdaki durumun hayrına mı, iyiliğine mi derseniz evet. Yani bunların konuşulması, söylenmesi lazım. O yüzden ilişkinizle ilgili veya sevdiğiniz insanla ilgili böyle sancılı bir dönem geçirirseniz sonucunda negatif bir durum görünmüyor. Biraz sabırlı olmanız lazım. Yani iki tarafta iyi niyetli e, görünüyor. Sevgi ve aşk alanında söylüyorum bunu. İki tarafta da sevgi var. O yüzden biraz sabırlı olmanız gerekiyor arkadaşlar. Yalnız e, Bazı gerçeklerle yüzleşeceksiniz yalnız, onu da söyleyeyim yani. Bir şeyler var, yüzleşeceğiniz bir şeyler var arkadaşlar. Kartların da söylediğini söylemek gerekiyor. Şimdi evet sevgili boğalar, şöyle bir iş hayatınıza da bakalım. Bakalım iş hayatınızla ilgili kartlarımız neler söyleyecek. Şimdi işle ilgili birçoğunuz sorun, sıkıntı yaşıyorsunuz belli ki. Yani olmuyor, gitmiyor bir şeyler, sürekli bir sorun var, sürekli bir sıkıntı var. Böyle bir konu ile uğraşıyorsanız iş değişikliği olabilir, birim değişikliği olabilir, bulunduğunuz işte bir birim değişikliği, yer değişikliği olabilir veya direkt iş değişikliği de olabilir. Çünkü içinden çıkamadığınız durumlar var. Artık her şey üstünüze geliyor işle ilgili. O yüzden e, farklı şeyler olacak arkadaşlar. Hani tıkanmış durumlar var çünkü iş, iş hayatınızla alakalı. Ama bu değişiklik iyi gelecek size. E, bu, de, bu değişikliği, yani işle ilgili yaşadığınız bu e, durumu seveceksiniz sonrasında. Ve şunu fark edeceksiniz. Ya böyle düşündüğünüzden daha fazla sıkıntı yaşamış olabilirsiniz. İnsan hani geçmişe dönüp şöyle düşünür ya, ya ben aslında neler yaşamışım da sabretmişim, sabırlı olmuşum. Neler olmuş da ben hani e, yine de içime atmışım gibi. Hani bunları da söyleyeceksiniz. Aslında e, yani işle alakalı yaşadığınız sorunların, sıkıntıların bitmesi sizi de çok ferahlatacak sevgili boğalar. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.